Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle gene bir ormanda 99 çekiyoruz. Daha yeni öyle demeyelim de video attım bir tane. Onu izlemeyi unutmayınız. 101 gün hayatta kaldım. Neymiş olmadı ha? Pardon. Wow! Şuradaki tuvalete gidelim. Orada sandık var. Valla bizimkisiyle 71 gün hayatta kalan var. O yüzden çok, çok hızlı 5 kişi olduk. Yani üstümüzde 101 yazıyor ya. Baba Pro tabii ki. Baba Pro tabii ki yani. <laughs> Eskiden bir zamanlar unuttum. Şu an bunu kuzenlerime göstersem var ya. Sen nasıl yaptın? Nasıl yaptın? <laughs> Diyorlar başıma etsin yerler. Hatta bir tanesi şimdi arayıp söyleyebilir. Ya da sonra. Taşımayacağım. Yağmur yağıyor. Arkadaşlar sakın onu görürseniz almayınız. Ne yaptığını biliyorum çünkü. Hep yağmur yağ diyor. Başka bir şey değil onun amacı. Oha. Çocuk nasıl uyuyor? Birisine bakayım. Yok, çıkmadı. Bu benim. Al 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 al. Al al. Ben çocuğa veriyorum. Gel kanka. O tavşan ayağı hala kesiyor. Kurtu kesti. Bu da öldü. Başla başlamaz. Sen benim kankamı mı zannediyorsun lan? Tabii ki de yemekleri israf etmiyoruz. Yemekler bizim her şeyimizdi. Şaka.
Mızrak. Ben çocuğu kurtarmaya gidiyorum. Mızrak var çünkü. Çünkü bölüm geldi. Bu tarafta. Aha gördüm. Birisi o yeri galiba açmış. Çünkü köpekler direkt spor ölüyor biliyorsun. Yalnız kurt ölümüne haykırdı. Yani bu yalnız kurt. Diğerlerinden uzak. Diğerleri sohbet ediyor. Bir tane daha da yalnız kurt var. Gördünüz mü yalnız kurtlar nasıl da ölümüne haykırmış. Gördünüz. Çok iyi laf. Haydi. Şuradaki sandığa mı gitsem? Ha, canımız doldurmaya. Daha önceki video gibi bu videoyu da onun gibi yapacağım. Kimse niye yükseltmiyor bunu? Yapacağımız şey bu. Biz son seviyeye geldik lan. Son seviye. Son seviye kadar çıkarttık, doğru bu. Ama bir tane daha seviye kalmıştı. <laughs> Şaka yaptım. Ama ateşimizi son seviyeye getirdim. Bu sefer yalnız kurt bir tane daha da var bak. Öl! Yalnız kurt. Aa, bu da benim canımı niye bu kadar götürüyor? Köpeğim vardı, köpeğim kalmış. Gerçekten üzgün bu gözler. Ateşli değil de özler. Gözlerini kapatıp de. Acaba ne çıkacak? İçimde var ya bir bandaj geçti, bir de bu silah geçti. Lan ben yükselttim. İkinci tek sağ yükseltmiş. Yuh. Yatak. Normal yatak işareti. Vallahi la be. Vallahi bir tane daha da yükseltmiş. Size helal olsun. Beşinci seviye. What the fuck? <laughs> Biz de daha çocuğu kurtaramadık. Çünkü öyle de var. Hiç harcamayacağım. Harcamayacağım. Bu dedim ben. <laughs> Çıldırdım. Şunu öldüreceğim. Şundan intikamımı alacağım. İntikam soğuk bir yiyen yemektir. Öl. İntikam soğuk bir yemektir.
Çocuk. Çocuk. Seni bağlasam çocuğu bağlasam. İkinizi. Muhammed Talha. Bandaj. Bandajı kime hayır demez. Muhammed Talha. Aa, ödümü kopardı. Muhammed Talha. Şeye mi seslensin yoksa İlhan'a mı? İlhan'a. Aferin paşama. Vallahi çocuk ya aklıma geliyor. Şunu da alırsın. Şunu almayacağım. Hatta bir tanesi. Yemek lazımdı. Ben de yedim. Bunda başka bir şey yok ki. Ağzıma şöyle bir avuç gelsin. Sen de bir in. Lan bu ne? Yemek cenneti. Wow. O iki tane yatak yapmışsınız baba prolar. Lan sen nereden geliyorsun? Birisi benim yanıma geliyorsun. Muhammed Talha. Aa, iyi baltalarımız var. İyi çuvallı iyi baltamız var. Şu eve girelim, bir sandık açalım. Ha, girdik. Valla adamda kafa kalmıyor ki neye gireceğimizi bilemiyor. Neyse şuradaki sandığı açarız. Bize ne yapalım? İş bak buna böyle birleşmiş ya. İki tane sandık olması lazımdı. Ama bu galiba nadir bulunuyor. O zaman sizden paylaşmış oluyorum. İki tane bandaj iyi. Böyle bir yer. Böyle bir yer gördüyseniz yorumlar yazabilirsiniz. Hiç çabuk harcamadan yani biz geçebiliyoruz. Böyle 100. günde falan. Adamlar geliyor Roblox harcıyor ya. Ölmedi. Nasıl ölmedi? Şu evde sandık var biliyorsunuz ki. Donsam da donmasam. O eve gideceğim. Kesin de gideceğim. Bak. Bunların yapıldığını bilmiyordum. Kal topu. Değil gövde.
Kömür bizim hepimize işe yarıyor. Adam nasıl da aklından geldi. Ha gel. Kır lan. Lan beni nasıl diye düşürdün? Ya. Bilek beni sinir etti. İnşallah. Vallahi dediğim çıktı. İnşallah balta çıkabilir. Kim doğum etti doğum? Sinirlendim da doğumu. Mama taho. Aferin pasama. Mama taho. Oo iyi hasar veriyormuş. Zıplatması da yavaşlasa. Kaçma. Kartopumun hasar vereceğim. Kartop da kartop da kartop olsa ya. Baksana bu nasıl kartop? Keşke 6. günde gelseydi. Böyle bir şey var ya. Direkt 6. günde. Oo! 1, 2, 3, 4, 5. Mama topu. Nerede öldü lan? O gerizekalı. Oyundan çıktım değil mi öldü? Nerede öldü dedim. Nerede ölüyorsunuz? Geliyor. Nasıl öldü? Ben zaten diğerleriyle bandajdan geçtim. Nasıl öldün? Aslında. Bak şu sandalyeyi. Lan nasıl ölüyorsunuz?
Yanında inşallah bandaj vardır. Bir tane bandajım boşuna gitmiş oluyor yani. Burada nasıl öldün? Oha. Birisi burada ölmüş, anında oyundan çıkmış. Olsun. Onu kendime saklayacağım. Vallahi hiç gelmedi. Hani git git. Kurt gelebiliyor ama sen gelme. Hani yardım edin. Silahımı sadece buna harcayayım. Ölmesi için. İki tane çıktı. Acıktım. Zaten hep acıktım. Adam ta nereden ölmüş? Geze geze sandık açıyorlar işte. Geldim geldim. Ayılar mı var lan burada? Kardeşim. Sen de bunu al. Kaç tane oldu? Valla çok yüksek değil. Valla demir gövdeye hayır demem. Oha! Oha, bir daha demir gövde. Kanka. Bana da demir gövde çıkarsa. İyiydi. Ben şu dersini açacağım. Oha! Ayı! Ayı abicim. Ben birisini öldürürken birisi geliyor. Ben hangisini öldüreceğimi şaşırıyorum. Benim evim bitti. Yardım edin! O benim. O benim. Aldı. Aldı şunu yazık.
Ben sadece sizi kurtarabilirim. Bu kadar çok geliştik. Öl. Oha. Bizimkisiler var ya, oynadıkça oynuyorlar. Çok fazla iyi oynuyorlar. Bu şaka maka değil. Gerçek bu. Açım. Açım. Valla şu benim olsun. Neyse. Valla benim sayemden oraya kadar geldik. Gördünüz değil mi? Benim yaptıklarımı gördünüz mü? Tek ateşe her şey... Ah, fakat köküm var. Hangisini alayım? İyi kalkanlar. Büyük tüfek. Güçlü el feneri. En iyisi. En iyisi güçlü el feneri. Diğer videoyu izlediyseniz izleyin. Ona da bakın. Aynı o şekil ben de yaptım. Bunu yaptım. Bu ateşi yükselttim. Bizim bu seviyeye ben getirdim. İzleyin. Görüşürüz. Ben bir video durdurup geliyorum. Siz de o zamana kadar o videoyu izleyin. Ha. Durduruyorum geliyor. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu kadar şey buldum. Yani burada zaten biliyorsunuz da güçlü el feneri çok seviyorum ben. Hep yardım ediyor bana. Şurada çıkarttım, siz var mıydınız o zaman bilmiyorum da. Bak yapmayı biliyorsunuz. Üstüne bırakacağım.
Bizim takım var ya beyinsiz bence. Çocuğu kurtarmaya hiç gitmiyorlar. Bak ben yanıma bir şeyler alacağım. Gideceğim. Tek çocuğu kurtarmaya. İki tane bundan aldım. Çocuğu kurtarmaya. Güçlü el feneri var zaten. Ne buldum lan ben? Bu arada şunları hiç saldırmak istemiyorum. Bu arada gece oluyor. Ben gezebilirim böyle. Sabaha kadar. Bizim sisle bak. Bunlar haklı. Haklı. Ama benim sayemden oldu tabii ki. Vallahi bizim diğer çocuklarla 101 gün hayatta kaldık. Onlardan hepsi biz önceden 41 gün kalmışız onlardan hepsi. Hepsi de bandajları. Bir tane de anlayan çocuk vardı. Galiba birisi de anlıyordu da anlamıyordu. Hiç konuşmuyordu. Neyse. Ben şu an sabah olmasını bekliyorum. Sabah olunca tıt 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 yapıyoruz. Aldı. Neyse. Sabah olmadan gitmek istiyorum. Oh yeah. Alfa kurtayı nasıl öldüreceğimi biliyorum. Nasıl ölüyor? Bu da ölmüş olabilir. Yo, bu da hiç kimse ölmemiş.
Lan! Yardım edin! Son anda. Orada ben nasıl kaldım ki? Şu an yaptığımdan aklım almıyor. Bir yukarı çıktım mı ben hiç? Ben çıkmışım. Şu tarafta bak. Ya birisi orada, birisi de şurada. Şu arkalara girdim. Oo, üç kişi peşinde. Lan. Abicim tamam gidin, tehlikesiniz. Tehlikenin içine gelmişsiniz. Önüme bakma lan. Gidiyor. İşte önüme bakarak gidiyor. Çok belanı. Öl. 18 yaşında altıda Mercedes. Lan bunlar nasıl çocuk canlanıyor? Açlıktan ölüyoruz da ya.
Gelsin gelsin. Kelepçeye basabiliyoruz. Arkadaşlar bu sese bakmayın. Dur, dur, tamam. Video durdurup geliyorum. Arkadaşlar 5 gün 2-3 gün video atmayacağım kesin. Bence bilmiyorum da atabilirim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bay bay.